Değil sikişiyoruz.
Abi o Nevşehir fotoğrafları tam o ayar ya. İki tane
Adam bir tane daha.
Oğlum bu adamlar
Bir tane daha.
Evet uyusun biz oynarız. Var mı B? B var mı? B var mı? B B B X B X B X B. Ben cid.
B. Bir Ranger.
Ne oluyor lan?
B var, B var. Yardım lazım. Side.
Koşuyorum.
Side infom yok, dikkat.
Giriyor.
Biliyor. B, B, B.
Aa nasıl mis? O nasıl mis?
O mermi nasıl gitmiyor lan?
Tisa belki.
Ya oğlum Geldi.
Sanırım arka var.
Kitim yok.
Geldi. Nerede abi info?
Kon.
Onda.
Mete çöz. Ömer ace atmamak için her şeyi deniyor amına koyayım ya.
Ananı satayım. Çok korktum. Ventrum.
Şey yok.
Yok abicim ben davar gibi koşacağım ilk yer.
Amına koyayım herkesi vurdu adam.
AK var, AK var, AK var.
İttir. Ananı sikeyim. Ayağımdan kaydı.
Ananı satayım.
Yine başladık ya. Yine video çıkacak buradan. Neyse. Adamı görüp
Çok iyi Ömer. Çok iyi Ömer.
Ya şansım sikeyim ya.
Niye
Çok iyi Ömer.
Bakıp dönüp bana bakıp beni mi vurdu güzel.
Hemen oyun başlamadan şunu bir atalım bekleyelim. Oğlum bu ne?
Oha. Long yeni lan. Saçma salak bir oyun ya.
Pushladım koydum mu?
Öldü. Şimdi arkada Edo müziği çalıyor ya.
Ha gitme mor.
3B, 3B, 3B var. Bu adam hile, prefire attı.
Ne oluyor?
Bu adam kesinlikle hile.
Otur ağla kanka bir de ya.
Ding ding ding. Ya senden mi senin vardı ya?
Yeşil at arabası gibi geliyorum, özür dilerim kanka.
Hiç.
Pit pit pit.
4 canım kaldı. Long geliyor bir tane.
Oğlum ne yapıyorlar?
Hadi lan. Kanka ölmeyecek zannettim yani hiç amına.
Değilim abi.
Sık lan. Hadi. Sen korkaksın.
Long flash.
Geri
Oo.
Yok.
Gel Allah.
Aa, yok. Oh bitch.
Geldim geldim geldim.
Oha rampa kanka. Sonuç rampa.
Çöz çöz çöz.
Kapalı bu arada.
<laughs> Ya senin ben amına.
Oo gayret. İşte bu be.
İntihar ya.
I get it. Kirvem. Bütünü siktir be.
Aldırma bunu.
<laughs> 3 iş günü sürdü bak.
Yazdı ya.
Öldün ki.
Geri zekalısın sen.
Burada ölmem lan. O kadar değil ama.
<laughs> Bana bak.
Aşağıdan geldi ses aşağıdan.
Nereden bunu okuyayım ya?
Ya adamlar. Biri ramptaydı en son.
Oğlum bomba A değil mi amına?
Sen slow olması lazım.
Bomba. Bomba. Aa evet.
Bomba A kanka mı almışsınız amına? Bugün cumartesi.
Aa ona.
Param var kanka.
İntihar et. Ben olsam kafamı sıkardım.
Ömer'e 4 abur cubur cezası yazıyorum.
Berat. Berat vursalım.
<laughs> Hayır. No.
Hayır.
No hotspot.
Hell no. Hell no.
Hotspot. No hotspot.
Hell no.
Pardon onu.
Neyse.
Öldüm.
Oha amına koyayım, ne oldu?
Oha Berat.
Hileyiz galiba. Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Lan vurma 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 vurma.
<laughs>
Sonra
Yeter, ölmek istemiyorum artık.
Öldüm. Bomba düştü beyler dışarıda ya.
Şey var. Araba park edilen yerine deniyor.
<laughs> Garajla bak.
Garaj.
Benim ben ananı bu adam hile beyler.
Ağlayacağım ya. Araba geldi.
Kanka.
Sen vuracaktın.
Hayır.
Şuraya çekelim ki.
Elime ne gelirse vuracaktım. <laughs> Zamanım yetmedi.
Alperen atıldı amına.
<laughs>
Mid yok. Bir yere stekler.
Bura.
Arkası arkası. Aa, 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 aa,
Aa geldi.
Kaç.
aa, aa,
Yardım.
Ahmet koşuyorum.
aa.
Ya amına koyayım bir tane git ya.
Lan adam burada. Alperen.
Ölme.
Helal.
Ölme. Yancım var, ölme.
Mermisi yok, mermisi yok, çık. Helal.
Hadi.
<laughs> Öleyim mi?
Arka olabilir. Aha. Mid. Okey.
Ananı sikeyim.
Bravo, bravo.
Öl ama lütfen.
Gerekiyor bize.
Bir şey değil mi? Uçak tuvaletinin sifonu beni benden aldı gerçekten.
Ben var ya,
Boşaldım.
Oğlum sifona mı sıçacaksın?
Hayır gerizekalı. <laughs> Ne var? Amına koyayım.
Ben...
Adam var arkanda. Oğlum arkanda adam var.
Uçağın ortasına sıçacağım ben.
Direkt uçak.
Ha T-Base adam var, T-Base adam var, T-Base adam var, geliyor. Arkalayacak, arkalayacak seni.
Yaklasana şu adamı.
Arkalayacak seni.
City beğenmiyorum.
Adam hiç de bakmıyor ya.
Var ya bir tane köpek.
Arkalayacak.
<laughs> Ona benziyor.
Çok komikti ama kayıt nereden alıyordum? Ultra. Orospu çocuğu.
Oğlum arkandan yardırıyorsun, adam sana bakmıyor, çok güzel ya.
Ya puşsun sen.
Ya oğlum öldürmemiş adam.
Ya ben niye vuruyorum?
Güzel. Hadi o zaman.
Yakın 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 yakın. Oğlum kaçma.
Ahmet Köse, yarrak Köse, amına koyayım. Beyler B boş, hadi gelin.
Orospu! Ali zannettim ben seni. Amına koyayım.
Solunda.
Side sol vardı sana. <laughs> Ben tam da diyecektim ama.
One more. Ya önüme niye geçiyorsun?
Wow.
<laughs> Direkt kızıp dursun. Buradan çıkılmıyormuş. Vay delikanlı gönlüm vay.
Oğlum biz değil miyiz? Ben CT'yi sanıyorum lan en başından beri.
Sen bu kurşunu yine mi yedin?
Amına ke. O da oradaymış.
Ya yeter lan.
Al işte.
Aa.
Ben burada pusuyorum.
Siktir git.
Aferin Lowlands.
Aynı yerde 3 kişi vurdum amına koyayım.
Gıdıklayalım.
Aptal orospu
Abi onlar
Gel Ahmet gel.
çocukları.
orada ya.
Gel gel.
Ya beni öldürmeyin artık.
<laughs>
Ödül.
Oğlum muz lazım bana.
Vereyim kanka benim muzu.
Aa ölüyorum.
Taktım bir.
Reyna'yı alıp götürsene Ahmet şey belki.
Bıçak mı attın?
Ana sikim öldüm beyler.
Oğlum adamların bıçaklara bak amına koyayım, bir de bize bak.
Ah.
Aa soktu. Hadi oğlum.
Hayır Mete alırsın, hepsi low, hepsi low.
Aa sağ yedi.
Mete silahla tara tara tara.
Mete ne yapıyorsun?
Oğlum ping.
Pazara gelin, pazara gelin.
Geliyoruz geliyoruz.
Oğlum 3000 5000'lar. Yardım.
Beyler bir götten sikecekler bizi, gelin.
Beyler, beyler.
Hostacı alsana belki ya.
Geliyoruz.
<laughs> Peki al götür onu.
Ne?
Ya oğlum bunlar niye düz vuruş atıyor ya bıçakla?
Help.
Niye sağ tık atmıyorlar harbi?
Kanka bunlar bıçak galiba.
Nasıl ya? Ben hiç bilmiyorum ki şu bıçak kullanmayı. Bir laf. Alırsın kanka.
Aa. <laughs> Ali'ye tecavüz ettiler.
Şu sağcı solcu kavgası gibi amına.